Bahçesi var, bağı var, ayvası, ayvası var, narı var. Bahçesi var, bağı var, ayvası var, narı var. Atamızdan yadigar, bizde atabarı var. Atamızdan ya bizde ata var. Uzun uzun kamışlar, ucuna budamışlar. Uzun uzun kamışlar, ucunu budamışlar. Beni mela gözlümü gurbete yollamışlar. Beni mela gözlümü gurbete yollamışlar. Ben bir uzun... uzun kamışım, yoluna dikilmişim. Ben bir uzun kamışım, yoluna dikilmişim. İster al ister alma, alnına yazmışım. İster al ister alma, alnına kardeşim. Ata barıdır barı, bahçede gördüm yeri. Ata barıdır barı, bahçede gördüm yeri. Seslendim ses vermedi, ağladım zar zarı. Seslendim ses vermedi, ağladım zar zarı. zarı.